A Haber Ekonomi Bülteni ile karşınızdayız efendim. Ben Hande Özdemir. Haftanın ikinci işlem gününde ekonomiye dair öne çıkan haber başlıklarını aktaracağız. Kısa çalışma ödeneği bir ay uzatıldı. Dün açıklamayı Başkan Recep Tayyip Erdoğan yaptı. Bugün de resmi gazetede yayımlandı. Sanayinin kullandığı doğalgaza yüzde dokuz nokta altmış sekiz ila on iki buçuk oranında indirim geldi ve bir başka öne çıkan haberimiz ise bir Temmuz itibariyle elektrik fiyatlarında değişim olmayacak. üç ay boyunca zam yapılmayacağı açıklandı ve bir başka öne çıkan haber başlığımıza bakalım. Mayıs'ta beş yüz on üç yatırım teşvik belgesi düzenlendi ve son öne çıkan haber başlığımızsa bir milyon iş yeri için yeni dönem başlıyor. Küçük işletmeler için salgın sonrasında destekler devam ediyor efendim. elliden az çalışanı olan işletmelere iş güvenliği ve sağlık hizmeti esas alınacak. Öne çıkan haber başlıklarımız bu şekildeydi. Şimdi ise iki tane konuğumuz olacak. Kredilere e, nazaran konut fiyatlarına ilişkin ve konut piyasasındaki hareketliliğe ilişkin değerlendirmeleri alacağız kendilerinden. Görkem Öğüt, Endeksa Genel Müdürü bizlerle birlikte. Mert Kutlu, Lens Yaşam Yönetim Kurulu üyesi bizlerle birlikte. Her iki konuğuma da ben hoş geldiniz demek istiyorum. Hoş geldiniz.
İyi yayınlar Hande Hanım.
Çok teşekkür ederim. Sayın Öğüt'le başlamak istiyorum. Evet efendim, e, konut satışlarındaki hareketliliği son zamanlarda gözlemliyoruz. E, geçtiğimiz dönemde de baktığımızda özellikle İstanbul, Ankara, İzmir başta olmak üzere büyük şehirlerdeki hareketlilik yine aynı şekilde yaşanıyor ama sizin değerlendirmeleriniz ne yönde olur?
Evet, hareketliliği ilk ölçmeye başladığımız dönem aslında pandeminin başladığı süreçti. Ee, ondan önceki ve sonraki dönemi ilk analize etmeye başlamıştık. O dönemler yaklaşık yüzde on birlik bir fark vardı. Şimdi o, o fark biraz daha oturmuş, yüzde yedilik bir artışa e, dengelenmiş durumda. Buradaki dengeyi sağlayan en büyük unsur e, Antalya, İzmir, Muğla gibi e, yazlık bölgelere olan rağbetin nispeten e, daha oturaklı hale gelmesi. Rağbet hala var ama o dönem örneğin Antalya örneğinde yüzde yirmi birlik bir fark hesaplanıyordu. Şimdi o yüzde on birlere düşmüş durumda. Keza Muğla'da yüzde otuz ikilik bir fark vardı. yüzde on birlere düşmüş durumda. Tabii sonraki e, olay ise bizim kredi faizlerinin düşürülmesi olayı, yani bir Haziran itibariyle. Bunun da öncesi ve sonrasını analiz etmek gerekiyor. Yalnız burada da e, özellikle yaptığımız analizlerde piyasada olan konutların değer değişimini takip etmeye çalıştık. Yani aynı konut e, bir, bu bir Haziran öncesindeki değeri neydi, bir Haziran sonrası değeri ne oldu? İlk hafta yaptığımız analizlerde yaklaşık yüzde altılık bir e, değişim vardı ama dün analizlerimizi tekrarladık. Bu fark e, yaklaşık yüzde dokuza çıkmış durumda ve e, yedi yüz elli bin altı konutlar, yani bu faizlerin geçerli olduğu konutlarda ise bu fark İstanbul'da yüzde on birleri, yüzde on bir nokta on beşleri, İzmir'de yüzde on birleri yine on nokta seksen bir gibi kalıyor. Ankara'da ise yüzde altıları buluyor. Ee, bu bizim görüşümüze göre e, değişen pazar e, eğilimlerinde, yani alıcı pazarından satıcı pazarına kayan eğilimlerde görülebilecek bir durum. E, yavaş yavaş da oturacağını düşünüyoruz. E, şu anki değişim miktarları bu yönde.
Evet, konut satışlarında elbette ki şu dönemde hareketlilik var. Bir yandan da aslında gelen taleplere ilişkin yorumlarınızı almak isterim. Balkonlu, bahçeli ve yazlık evlere olan talepte de bir artış oldu. Bundan sonraki süreçte konut üreticileri açısından e, ne gibi tavsiyelerde bulunursunuz?
Kesin. E, şu an en göze çarpı, çarpan istekler söylediğiniz aslında istekler. Buna ek olarak bir de çalışma odasını ekleyebilirim. İnsanlar artık evden çalışmaya da imkan sağlayacak. Yani eskiden bir artı bir, iki artı birler de e, popülerken şimdi daha çok üç artı birlere doğru da biraz bir kayış söz konusu. Çünkü evlerin içerisinde ek bir çalışma alanını talep ediyorlar. Aynı zamanda dediğiniz gibi e, bahçesi, bahçede, bahçesi olan evler, bunlar sadece müstakiller değil, aynı zamanda bahçe katları, apartmanların bahçe katlarına da bir e, rağbet söz konusu. E, mümkün olduğunca e, kapısı penceresi açılabilir, havalandırılabilir alanları e, tercih ediyorlar. E, bunlar zaten fiyat değişimlerinde de gözlemleniyor. En fazla fiyat değişimlerinin yaşandığı son dönemde özellikle İstanbul'a bakarsak yine Beykoz bölgesinde çok ciddi bir fiyat artışı söz konusu. Ee, uzun zamandır düşüş eğiliminde olan bir bölge için e, aslında çarpıcı bir değişim. E, yatırımlık bir alan da değil burası. Biliyorsunuz çok müstakil konutların olduğu yerler ve ortalama geri dönüş süreleri kırk yıl, kırk yılın üzerinde, kırk beş yıl, kırk altı yıl gibi sürelere sahip. Ama bu bölgedeki fiyat artışları ve rağbetler artmış durumda. Keza bunun sonrasında Başakşehir, Küçükçekmece, e, Sarıyer gibi bölgeler de ta-, e, takip ediyor.
Evet.
Ee, dediğiniz gibi e, talep biraz daha geniş, ferah ve e, bahçeli evlere kaymış durumda.
Peki ben hemen diğer konuğum Sayın Kutlu'ya dönmek istiyorum. E, düşük kredi faiz oranları, konut piyasasındaki hareketlilik. E, çalışmalar bu noktada hız kazanmıştı zaten ama şu süreçte özellikle e, gelen talebi de e, değerlendiriyoruz. Sizler ne eklemek istersiniz efendim? Buyurun.
Şimdi Hande Hanım, kısaca konut sektörünü özetlemek gerekirse son iki seneye baktığımızda iki bin on sekiz ve iki bin on dokuz yılında biz Türkiye genelinde bir milyon üç yüz elli bin adet üzerinde konut satıldığını görüyoruz. iki bin on dokuz yılına baktığımızda toplam satışların oranındaki ipotekli satışların oranı yüzde yirmi beşti. Yani her dört daireden biri konut kredisi satılarak, konut kredisi kullanarak satın alınmıştı. Biz konut üreticileri olarak iki bin yirmi yılına da çok umutlu bir giriş yaptık. İlk üç aya baktığımızda yüz bin adet üzerinde konut satıldığını gördük iki bin yirmi yılında.
Fakat pandemi sürecinden sonra e, her sektörün etkilenmesi gibi konut sektörü de gerçekten çok etkilendi diyebiliriz. Çünkü evde kal çağrılarıyla birlikte konut satışlarında gerçekten e, çok büyük bir daralma oldu. Online satışlar Tapu Kadastro Müdürlüğü'nün ne kadar yapılmış olsa da e, biz Mayıs ayında yaklaşık elli bin adet konut satışı gördük. Bu da demek oluyor ki iki bin on dokuzun aynı ayına göre yaklaşık yüzde elliye varan bir düşüş demek. Fakat e, Sayın Görkem Bey'in de bahsettiği gibi bir Haziran'dan sonra e, özellikle kamu bankalarının başlatmış olduğu bu kredi kampanyasıyla e, sıfır konutta sıfır altmış dört, ikinci el konutta da sıfır yetmiş dört faiz oranları yakaladık. E, on iki ay ödemesiz on beş, on beş yıl vadeye yayılan ödeme seçenekleriyle gerçekten e, konut, e, konut alanlar kira öder gibi ev sahibi olma e, şansını elde ettiler ve e, son yirmi günde yaklaşık on bir buçuk milyar liralık konut kredisi kullanıldığını görüyoruz ki bu da iki bin on dokuz yılından e, daha fazla. E, gerçekten kira öder gibi yüzde on peşinatla, e, uzun vadelendirmeyle on iki ay gibi ödemesiz bir e, dönemde kullanarak gerçekten e, kira öder gibi şu an ev sahibi olabilirler. E, ötelenen bir konut yatırımı vardı son iki seneye baktığımızda. E, enflasyonda göz önünde bulundurduğumuzda gerçekten metrekare bazında e, konut fiyatlarına hiçbir zam yansımadı diyebiliriz. E, fakat bu tarz teşviklerle biz ötelenen talebin de realize olduğunu görüyoruz. E, Emlak Konut G O'nun verilerine göre de son yirmi günde yaklaşık e, dokuz buçuk milyar T L'lik konut sat-, satıldı. Bu da yaklaşık altı bin beş yüz konuta denk geliyor. E, biz bu tarz teşviklerin olması durumunda e, Türkiye'nin de bir deprem ol-, ülkesi olduğunu göz önünde bulundurursak, şehirleşmelerimizin çoğu da deprem fay hatları üzerinde ve bir deprem riskiyle de karşı karşıyayız. O yüzden biz konut dönüşümümüzü bir an önce tamamlamalıyız. O yüzden konut e, üretiminin de doğru e, finans enstrümanları sağlandığı takdirde ben hız kesmeden devam edeceğini öngörüyorum ve e, iki bin yirmi yılını da rekorla kapatacağımızı söyleyebiliriz.
Peki efendim, bundan sonraki süreçteki beklentilerinizi almak isterim Sayın Kutlu. Çünkü eldeki stokların eritilmesi konusu vardı. Maliyetler henüz daha e, konut e, fiyatlarına yansıtılmadı ki olağanüstü bir dönemden, süreçten geçildi. Herkes elini taşının altına koydu ve e, bu noktada sektörde bir hareketlilik yaşandı. Bundan sonraki beklentiniz ne olur?
E, sizin de bahsettiğiniz gibi maliyetler gerçekten çok yükseldi. E, özellikle emtia fiyatlarında iki katına varan döviz kaynaklı artışlar yaşandı. Fakat bu inşaat sektörüne yansımadı diyebiliriz. E, bunun sonucu da inşaat üretimi e, bir nebze hız kesti. E, dolaylı olarak da şu an artık stoklar yavaş yavaş e, bu tarz faiz oranlarının uygulanmasıyla gerçekten eriyor. Neredeyse mevduat faizinden daha düşük bir oranda şu an e, kamu bankaları konut kredisi sağlıyorlar. E, özel bankalar da bunu takip ediyor.
E, biz bu tarz teşviklerin devam etmesi e, doğrultusunda konut üretiminin de tekrar artacağını e, öngörüyoruz. Şimdi konut sektörünü değerlendirdiğimiz zaman aslında sadece konut sektörü ve inşaat sektörü olarak değerlendirmeyelim. E, bu sektör e, Türkiye'deki iş gücünün yaklaşık yüzde on ikisini sağlıyor. E, altındaki iki yüz farklı sektörü destekliyor. O yüzden e, zaten konut sektörü ve inşaat sektörü Türkiye'nin e, ekonomisinde lokomotif sektörlerden birisi. E, biz inşaat üretiminin de tekrar hızlanmasıyla birlikte hem ticari alanda hem de konut alanında e, tekrardan satışların hız kazanacağını ve üretimin de buna dolaylı olarak artacağını düşünüyoruz. E, benim tüketicilere şu andaki tavsiyem gerçekten şu an konut almak için çok doğru bir zaman. Maliyetlerine satışlar mevcut. on beş sene vadeyi düşündüğünüzde belki de on beş sene sonra alacağı kiradan daha düşük bir taksit oranıyla ev sahibi olabilir. O yüzden şu an konut almak için gerçekten doğru zaman diyebiliriz.
Peki çok kısa yanıtını alacağım. Son sözü de Sayın Öğüt'e vermek istiyorum. Yabancıya konut satışı bundan sonraki süreçte hızlanır mı? Buna yönelik beklentiniz nedir?
Kesinlikle hızlanacaktır. E, çünkü şu an zaten düşmüş ve hazır olan bir piyasa var. E, fiyatlar da yükselme eğiliminde, yani yatırımcının dikkatini çekeceği bir ortam oluşmuş durumda bence şu an. E, katılıyorum. Yıl sonuna doğru rekor beklentisi bizim tarafımızda da var aynı şekilde. E, bu açıdan ilginin artacağını, özellikle bu seyahat izinlerinin yavaş yavaş açılmasıyla, yani bu e, yabancı yatırımcıların ülkeye de girişinin sağlanmasıyla ilgi daha da artacaktır diye düşünüyorum. Kaldı ki bugünlerde bile e, yabancıya satışın e, geçen geçtiğimiz zamanlara göre daha yüksek olduğunu e, yakın zamanda açıklanacak rakamlarla göreceğimizi düşünüyorum.
Peki çok teşekkür ederiz her iki konuğuma da değerli yorumlarınız için.
İyi yayınlar.
Teşekkürler. Lens Yaşam Yönetim Kurulu üyesi Mert Kutlu ve Endeksa Genel Müdürü Görkem Öğüt bizlerle birlikteydi efendim.
İyi yani.
Ekonomi bültenini burada noktalıyoruz. Tekrar görüşmek üzere.